Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir haberle sizlerle birlikteyiz. Yaklaşık bir yarım saat önce Blizzard Player Housing ile ilgili bir ön bakış yayınladı. Biliyorsunuz World of Warcraft'ta BlizzCon 2023'te Midnight Ek paketi duyurulmuştu ve daha sonradan da ondan birkaç ay sonra Warcraft Direct'te Player Housing'in oyuna geliyor olduğu söylendi ve bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yoktu ta ki şimdiye kadar ve gece vakti sizlerle <laughs> birlikte bu yeni gelişmeleri hep beraber değerlendiriyor olacağız. Blizzard'ın World of Warcraft'ta getirdiği Player Housing'in minik detaylarını sizlerle birlikte paylaşıyor olacağız. Şimdi bu tabii Wowhead'deki makaleye bakıyoruz ama ben direkt Blue Post'a geçmek istiyorum özetinden önce. Blizzard öncelikle kendi felsefesi içerisinde Player Housing'e nasıl yaklaşacağıyla ilgili bazı anlatımlarda bulunuyor. Bu önemli arkadaşlar çünkü bizim önümüzde en azından Blizzard'ın bir Player Housing dediğinde kafasında neler canlandığı, felsefesinin ne olduğu, bizi nasıl bir oyun içi etkinliğin beklediğini biraz anlamış olacağız. Şimdi öncelikle high level design'dan başladıklarını söylüyorlar. Yani yüksek seviye tasarımın nasıl olacağından bahsediyorlar ve housing'in aslında temelinde oluşacak olan sütunları, housing'i tutacak olan <laughs> evin kolonları diyebiliriz buna. Ne olacağından bahsetmişler öncelikle ve bunu yaparken de housing'in bundan sonra alacakları kararlarda veya bunun geliştirilmesinde yapılacak doğrultularda biz oyuncuları nelerin beklediğini de söylüyorlar. Fakat bu pillar 3 tane olduğunu söylüyorlar. Bu sütunlarda geçmeyen özellikler ileride eklenebileceği gibi bunların hepsi de tek bir doğrultuda, tek bir yönde, bunun dışında herhangi bir şey gelmeyecek anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla her fikir önemli ve biz de bunları aldıkça geri bildirimlerini yapıyor olacağız. Şöyle bir art paylaşmışlar. Concept Art for New Rug Decor diye. Mesela bu art sanırım bir horde teması diyebiliriz. Yani dikenli yataklar diyeyim, dikenli tabureler vesaire. Ve biraz daha böyle hani horde mekanına benzeyen bir mekan konseptiyle bir artla çizilmiş. Benim burada ilk dikkatimi çeken çok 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 fazla eşya ve çok fazla customize edebileceğiniz şey olması. Eğer kafalarında gerçekten böyle bütün eşyalarıyla dop dolu bir ev oluşturabilecek kadar büyük bir şey varsa, yani gerçekten bir kişinin yapmış olduğu ev başka bir kişininkine hayatta benzemeyecektir.
Böyle bir konsept üzerinde çalışmışlar. Şimdi 3 şeye çok dikkat ediyorlar. Bunlardan birincisi sınırsız bir kendinizi ifade edebilme, evinizi ifade edebilme. Bunun çok önemli olduğunu, her bir oyuncunun evini dilediğince tasarlaması gerektiğini düşünmüşler. Bu aslında beklediğimiz bir şey ve diğer player housing'e ev sahibi olmuş olan diğer MMO oyunlarında çokça da karşılaştığımız bir şey ki bunun en büyük örneklerini Final Fantasy 14'de görebiliyorsunuz zaten. Ve burada şeyi söylüyorlar, yani herhangi bir 3 boyut deneyimi olmayan herhangi bir oyuncunun bile evini dekore ederken çok çok kolaylıkla yapabileceği ve çok başarılı olabileceği şekilde dizayn etmek istediklerini söylüyorlar. Ve sadece Azeroth'un kültürleriyle kalmayıp World of Warcraft'ın geçmiş ek paketlerinin temalarında bile evler oluşturulabileceği, onlar dekore edilebileceği söyleniyor. Ya bu gerçekten çok çok güzel bir şey. Deeply social olacakmış arkadaşlar. World of Warcraft arkadaşlarla eğlencelidir. Housing'i de bundan daha farklı tutmayacaklarını söylüyorlar. Ve isterlerse oyuncular kendi evlerini sadece kendi başlarına yapabilecekleri gibi sistemi öyle bir şey üzerine dizayn edeceklermiş ki temelde oyuncuların birbirleriyle etkileşimini cesaretlendirecek şekilde oynayabilecekler, arkadaşlarıyla ya da komşularıyla birlikte progress yapabilecekler evlerine. Aynı zamanda guildlar veya guild'ın da dışında daha büyük community'ler bir arada olabilecek olduğunu söylüyor. Bu da bir açıdan önemli çünkü Warlords of Draenor'daki Garrison'da oyuncular kendi garrison'larında çok yalnızlaşmışlardı ve bu sadece kendi evinizin olması değil, aynı zamanda bir mahalle diyelim ona neighborhood için, mahallenin oluyor olması ve diğer oyuncuların da bu evlerde birbirleriyle sosyal iletişim içerisinde olacak olması gerçekten çok büyük bir artı. Çünkü oyunu gerçekten öldürme noktasına, özellikle sosyal tarafını öldürme noktasına gelmiş Warlords of Draenor'daki hatayı sanırım hatırlamışlar ve bunu tekrarlamak istemiyorlar. Ve long lasting journey olacak. Yani bu uzun bir süreç olacak. Housing arkadaşlar Midnight ek paketiyle gelip daha sonradan bir sonraki ek pakete geçtiğimizde, The Last Titan'a geçtiğimizde arkamıza bırakacağımız bir özellik olmayacağı söyleniyor. Bizimle birlikte yıllarca sürecek ve kendi evimizi dekore edeceğimiz bir şey olacak diyor. Oyuncular kendi evlerini yaparlarken ben bunu artık bitirdim, benim bu evimle işim bitti şeklinde bir düşüncelerin olmayacağı bir yeni bir eklenti olduklarını söylüyorlar. Ve bu da aynı zamanda kendileri için de bir uzun vadede bir adanmışlık gerektiriyor olacak diyor developerlar için de. Ve böylelikle oyunculara kendi evlerini dizayn edebilecekleri ek paketler boyunca ödüller de verebileceklerini söylüyorlar. Tabii ki de şunu da söylüyorlar. Her oyuncu Azeroth'ta bir eve sahip olmak istiyorlarsa Azeroth'ta bir eve sahip olacaklar. Yani onun için çok böyle büyük ne bileyim gold'a ihtiyaç olmayacak ki ben yani düşüncem 1 milyon gold ya da 5 milyon gold gibi bir şeyle kendi evinizi almaya başlayabileceğiniz yönündeydi. Fakat öyle bir şey olmayacağını söylüyorlar. Ve açıkçası Player Housing'inde eğer bir oyuncu çok fazla bunda vakit geçirmek istemiyorsa geçirmemesi de onun için normal olacak bir şey olacak. Yani oyununuzun gameplay progress'inde housing bir etki etmeyecek. Dolayısıyla şunu söylemişler. İsterse bir oyuncu bir hafta içerisinde saatlerini evine harcamak için kullanabilir. Fakat başka bir oyuncu da evine ayda sadece bir ya da iki kere uğrar. Ama bunların ikisi de normal olması gerekiyor. Oyunu oynayan oyuncunun player housing ile zorunlu bir şekilde uğraşmasını istemiyor Blizzard. Ve bence bu da çok güzel bir şey. Peki evimiz nerede olacak? En büyük sorulardan biri oydu. Evimizi istediğimiz bir yerde yapabilecek miyiz? Bununla ilgili de açıklamayı getirmiş Blizzard. Housing zone'lar, yani evlerin yapılabileceği alanlar Horde'da ve Alliance'da iki tane olacak arkadaşlar. Yani bir Horde'da bir de Alliance'da. Alliance tarafındaki evler etki olarak Elwynn Forest, Westfall ve Duskwood'dan etkilenmiş. Onların dokunuşlarını içeren bir bölge olacak Alliance bölgesi. Horde'unki de Durotar, onun kıyı şeridi ve Azshara'ya benzeyecek bir şey olacakmış. Şimdi böyle bir karar almalarının iki nedeni var. Çünkü biz hani Midnight Ek paketinde acaba Quel'Thalas'ta bir evimiz olur mu falan diye özellikle Elf oynayanlar, Blood Elf oynayanlar, Night Elf oynayanlar böyle biraz heyecanlanmıştı. Yoksa Quel'Thalas'ta bir evimiz olabilir mi diye. Böyle bir şey olmayacakmış. Bunun da Deeply Social kısmına bir darbe olacağını düşünüyorlar açıkçası. Oyuncuları eğer dünyanın farklı yerlerinde evi olmasının için dağıtırsak oyuncular arasındaki etkileşimin azalacağını ve böylelikle evlerin yalnızlaşacağını söylüyorlar. Ve ikincisi de tabii zonlar çok fazla iş gerektiriyor diyor. İleride yeni zonlar açılmayacağını söylemiyoruz, açılabilir ama başlangıçta sadece iki zonla başlamak çok çok fazla yerde zon açıp da kalitesiz bir iş yapmaktansa iki yer açıp ona odaklanmayı tercih ettik diyorlar.
Bu arada faction bağımlı olmayacakmış arkadaşlar. Yani ben bir human olarak ork bir arkadaşımın evini ziyarete gidebileceğim. Yani o mahalleye girebileceğim. <laughs> Mahallenin girişinde kimse bana sen Alliance'ın buraya giremezsin demeyecek umarım. Ya da Horde bir arkadaşınız, Ork bir arkadaşınız sizin evinizi Elwynn Forest'a benzeyen Alliance zone'undaki, artık nasıl bir yer olacak bakacağız. Oraya da gelebiliyor olacak. Dolayısıyla sizin Warband'iniz de buna özgü olacak. Fakat ilk evi alırken ya da ilk şeyi yaparken hangi karakterinizle başlıyorsanız o karakter o zone'da evi alabiliyor olacak. Yani bir human karakterle ev almak istediğinizde gidip Horde zone'undan alamıyorsunuz. Ama Alliance zone'undan human karakterinizle aldığınızda Warband'inizde bir Horde karakter varsa aynı evi o karakterde kullanıyor. O zaman diyeceksiniz ki abi aradaki fark ne? Hani ne olacak o zaman? Yani ben giderim Horde tarafında istiyorsam Horde karakterimle alırım Warband'de diyebilirsiniz. Dediğiniz doğru. En azından ilk karakteri alan kişinin faction'la bağlı, fakat daha sonra ne arkadaşlarınızın evini ziyaret ederken ne de kendi evinize başka karakterle girerken bir faction bağımlılığı olmayacağı söyleniyor. Burada da sanırım bir elf ya da human evinin nasıl gözükebileceği ile ilgili bir çalışma yapmışlar, art yapmışlar. Burada da onu görebiliyorsunuz. Çeşitli müzik aletleri falan da var burada. Keman var, itemlar var duvarlarda vesaire. Hani bizim yapmış olduğumuz başarımları simgeleyen bazı itemların da burada olabilme ihtimali mevcut diye düşünüyorum. Ve tabii ki de şu da soruluyor. Yani bunlar pay to play mi olacak, pay to win mi olacak, evimizi nasıl geliştireceğiz, evimizin içindeki itemları nasıl geliştireceğiz diye. Oyunda aslında şunu söylüyorlar. Gerçek para vererek evinizin içerisinde item alabilmek shop üzerinden mümkün olacak fakat abartmayacaklarını söylüyorlar. Tıpkı nasıl ki bugün mountların bir kısmı shop'ta, bir kısmı oyun içerisinden ödülle alınıyor. Transmogların bir kısmı oyun içerisinden ödülle alınıyor ama bazı güzel transmoglar shop'tan alınıyor. Evin içerisine yerleştireceğiniz bütün eşyalarda büyük bir çoğunluğu oyun içinde yapmış olduğunuz işte achievement'lardan, başarımlardan vesaire gelirken bazıları da shop'a konmuş olacak. Dolayısıyla ben buradaki kavgayı şimdiden görebiliyorum. Yani abi oyun içerisindeki eşyalar çok kötü ama evimde şu eşya olsun istediğim her şey kalitelisi hep gerçek parayla alınıyor diye. Yani bu tartışmaya girmek istemiyorum ben çünkü hani benim için sevdiğim oyunun firması bu şekilde marketingle para kazanabiliyorsa, eğer gerçekten hoşunuza gittiyse alırsınız, hoşunuza gitmediyse almazsınız yani.
Ama yani gerçek parayla da shop üzerinden bazı itemların satın alacağı söylenmiş burada. Ama tabii abartmayacaklarını da söylemişler. Aynı zamanda A Home for Everyone, herkes için ev olacak. Ev için çok büyük requirement'lar gerekmeyecek. Yani şu başarımları yapman lazım, sonra evi alabilirsin. Bu achievement'ları yapman lazım, evi anca o zaman alabilirsin gibi. Ya da çok yüksek, dediğim gibi 1 milyon gold, 5 milyon gold, 10 milyon gold vererek alabilirsin. Bunların hiçbiri olmayacakmış. Ve aynı zamanda şu da çok önemli. Siz evinizi aldıktan sonra diyelim ki aboneliğinizi iptal ettiniz ya da oynayamıyorsunuz ya da aylık ücretiniz külfet gelmeye başladı. Evinize herhangi bir şey olmayacak. Evinize başkası yerleşmeyecek. Bunu söylüyorlar. Siz daha sonradan oyunu aktif olarak oynamaya devam ettiğiniz zaman kendi evinize tekrardan gelebiliyor olacaksınız. Aynı zamanda bu warband'leri de söylemiştim. Eğer isterseniz bir troll karakterde, dediğim gibi bir Horde evinde oturuyorken bir human karakteriniz o eve yerleşebiliyor ya da o evin nimetlerinden faydalanabiliyor. Ve benim komşum olur musun? Will you be my neighbor? Burada da bir mahalle konsepti gösterilmiş arkadaşlar. Bu Horde'un bir mahallesinin konsepti. Görmüş olduğunuz gibi evler bu mahalle içerisinde yer alıyor. Şurada sanırım sitenin kapısı var. O kapının içerisine girdiğiniz zaman da burada evleri görebiliyorsunuz. Tabii bu birazcık değişik bir şey olacak. Yani mesela şurada bir mağaranın içerisinde karanlıkta daha izbe bir yerde de bir ev var. Hani bu evi kimse burada almak istemez. Herkes deniz manzaralı olan kısımdaki evi almak ister diye düşünüyorum ama hani buradaki ev seçimleri ve o evin o mahalledeki instance'ı nasıl olacak? Çünkü şunu söylüyorlar. Buradaki komşuluk ilişkileri yıllarca sürecek bir komşuluk ilişkisi olacak. Yani evinizden çıktığınızda sağ tarafta hangi oyuncunun kaldığını biliyor olacaksınız. Hatta onlarla interaksiyona da girebiliyor olacaksınız. Tabii böyle bir durum olduğunda da insanlar kendi tanıdığı insanlarla komşu olmak isteyecektir. Çok büyük bir ihtimalle. O zaman da araya bir private neighborhood ya da public neighborhood, özel mahalle ya da genel mahalle kavramı giriyor. Eğer isterseniz arkadaşlar kendi guild'ınızla bir mahalleyi kapatıp evlere yerleşebiliyorsunuz guild arkadaşlarınızla birlikte. Ama eğer isterseniz de bireysel olarak, mesela oyunda arkadaşınız yok ya da bir guild'de oynamıyorsunuz. O zaman siz de herhangi bir mahallede bir ev sahibi olabiliyorsunuz.
Eğer o mahalleye bir guild sığamayacak kadar yer kalmamışsa kendileri yeni bir mahalle açabiliyor olacaklarmış. Onunla ilgili de burada bir şey yapılıyor. Bir mahalle 50 evden oluşacak. Yani burada zaten 50'nin üzerinde ev sayısında görebiliyorsunuz. Ve public neighborhood'lar her zaman için eğer oyun sunucusu içerisinde daha fazla oyuncu ev sahibi olmak istiyorsa onlara o evleri verebilecek ölçüde genişleyecekmiş ve bu ihtiyaç karşılanacakmış. Fakat private neighborhood'larda da eğer bir grup arkadaş olarak ya da bir guild olarak oraya yerleşip progressleyip bütün mahalleyi ona göre customize edebilecek durumda olacaksınız. Tabi burada insanın aklına şöyle bir soru geliyor. Yani iki tane soru var. Bir, artık guildlar ve community'ler faction bağımsız. Guild liderinin istediği zone'da bütün liderler o tip evlerde ya da o zone'daki evlerde oturmak istemeyebilir. Ben mesela Horde'un çoğunluk olduğu bir guilddayım şu an mesela. Fakat ben kendi karakterimle bir Horde mahallesinde oturmaktansa Alliance mahallesinde oturmayı da tercih edebilirim. Buradaki mahalle ve o mahallenin içerisindeki ev görünümleri dışarıdan da bakıldığında farklı olabiliyor mu? Ben bir Horde mahallesinin içerisine Alliance görünümlü bir ev yapabilir miyim? Tabii bunlar belki ileride detaylarına girilebilecek şeyler. Fakat ben şimdiden bazı arkadaşlar arasındaki tartışmalarda bile hani evi nereden tutalım, nasıl yapalım işte ya da ev mahalle tutuldu diyelim, mahallenin her tarafındaki evler bir olmayacaktır. İnsanlar oturdukları evleri beğenmeyebilirler <laughs> gibi bazı durumlar söz konusu olacaktır. Onlar nasıl çözülecek? Onları da çok merak ediyorum. Fakat buradan anladığımız kadarıyla arkadaşlar, en azından Blizzard'ın bu ön bakışından anladığımız kadarıyla Player Housing'i Blizzard ciddiye alıyor ve oyuncuların sadece Midnight Ek paketinde yararlanacağı bir eklenti olarak değil, bundan sonra oyuna eklenmiş ve expansionlarla birlikte devam edeceği çok devasa bir alan yaratmaya çalışıyor. Tabii ki de bizim geri bildirimlerimiz bu konuda çok çok önemli. Özellikle Midnight'ın alfa ve beta sürümlerinde bu Player Housing ile ilgili gördüğümüz şeylerle ilgili geri bildirimleri sağlamamız çok önemli. Böylelikle Blizzard bu geri bildirimleri değerlendirerek Player Housing'in daha iyi olması için gerekli adımları atabilir.
Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten Blizzard'ın Player Housing ile ilgili yapmış olduğu şeyler sizi heyecanlandırıyor mu? Midnight Tech paketinde kendi evinize yerleşmek ve achievement'ları yaparak evinizi dayayıp döşemeyi arzuluyor musunuz? Bu sizin ya bir yerde bir evim olsun, başımı sokacak bir evim olsun yeter yani ben yılda bir kere uğrarım, ben gameplay için oynuyorum dediğiniz bir şey mi? Yoksa dört gözle beklediğiniz bir şey mi? Bunların hepsini de yorumlar kısmına iletmekten çekinmeyin. Yorumlarını da hepsini tek tek okuyacağım. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi, eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.